Egemen. Yayın açtım. Elleme oğlum, ne yapıyorsun lan? Bip bip mi yapacaksın?
Evet.
Yapma oğlum artık ya. Sen yapamıyorsun ki bip bip. Kısma oğlum ya. İnsanlar müzik dinlemek istiyor belki. Neden kısıyorsun? İnsanlar belki müzik dinlemek istiyor. Ne? Efendim işitmedim. Öpeyim bir kere. Bip bip.
Evet.
Selam ver herkese. Merhaba de. Hadi gidiyoruz, otur artık, otur. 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 Güzel otur. Al bunu da insanlarla konuş, tamam mı?
Tamam.
Selam de.
Merhaba.
Kendini izle. Merhaba de.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz de.
Tut.
İzliyor mu insanlar seni?
Ha.
Ben de bakayım.
Ben.
Bakayım ben de. Göster bakayım. Bana da göster bakayım. Göremiyorum. Ekranı çevir bana.
Ha?
Aferin lan. Ver bakayım. Yapmışsın yine Zoom'u Egemen.
Evet.
Oğlum Zoom'u seviyorsun lan. Şu, nereye gidelim?
Çikolata.
Çikolata mı?
Ha?
Çikolata mı yiyeceksin? Sana Ne hayır?
Hayır. Abi çikolata.
Ben mi çikolata yiyeceğim?
Ha?
Ben çikolata yemek istemiyorum. Yemek yemek istiyorum.
Hayır.
Mama yemek istiyorum ben.
Hayır.
Niye ya? Yiyemez miyim mama?
Hayır.
Lahmacun yemeyelim mi?
Hayır.
Şöyle bir lahmacun gömmeyelim mi karşılıklı?
Aa.
Anne yemek, anne yemek var mı anne? Egemen yerdesin diyor bak anneanne. Neredesin?
Hadi.
5 dakikaya her yerdeyim de.
Anne.
Annesi var.
Mama.
Var diyor yemek. Oğlum eve gidip yemek yiyoruz o zaman. Egemen hazır mısın?
Hadi.
Hadi gidelim. Zınks latte de.
Hadi.
Zınks latte. Zınks. Çıkarma oğlum, ineceğiz birazdan.
Bebe.
İneceğiz ya birazdan.
Bebe.
Oğlum sen şalak oldun ya.
Ama.
Çıkarma.
Anne.
Ya çıkarma ya.
Baba.
Ya çıkarma ya.
Baba.
Bence çıkarma.
Baba.
Çıkarırsan çünkü inemezsin arabadan. Bak ötekini çıkarmışsın mesela. Ya sen ailenin yüz karası mısın Egemen ya? Gözünü seveyim, niye böyle yapıyorsun ya?
Sen böyle değildin Egemen.
Çıkardım.
Çıkarma ama.
Çıkardım.
Ya çıkarabiliyorsun diye çıkarmak zorunda değilsin Egemen.
Baba.
Ya öyle de birader bak sen beni anlamıyorsun bak.
Baba.
Sen beni anlamıyorsun birader. Birader sen beni anlamıyorsun. <laughs> Arkadaşlar herkes bir beğeniye çöksün bakalım. Herkes bir Egemen'i beğensin. Beğenin ulan. Zınks latte.
Abi çıkardım.
Çıkarma diyorum sana.
Çıkardım.
Ulan ineceğiz birazdan. Neden çıkarıyorsun?
Çıkardım.
Şşt, çalak mısın sen? Ben sana boşuna ailenin yüz karası demiyorum. La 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 la. Benimle kavga etme. Kavga ediyorsun benimle. Aa! Bak bak arabaya bak Egemen nasıl geziyorlar. Bak nasıl geziyorlar çocuklar. Geçti oğlum artık. Sen bakana kadar.
Bak.
Bakayım. Anan. Egemen gelin arabası geliyor. Evleniyormuşsun bugün. <laughs> Sen yapma boş ver.
Aman. Bebek.
Geldik oğlum zaten mama yiyeceğiz. Arkadaşlar herkes bir beğeniye çökebilir mi?
Bebek. Bebek.
Herkes bir acil beğeniye
Bebek. Bebek. Bebek.
Ağzına yap. Hep yap. Bip biri bip biri bip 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 biri. Lan! Egemen seninle yakında saman atmaya gideceğiz oğlum.
Aa, diyor.
Ata diyoruz.
Anne ne diyor?
Anneanne diyoruz. Anneanne didip anneanne de mama yiyeceğiz. Ha. Anneanne diyoruz. Ha. Şarkı söyle hadi be Egemen. Oğlum harbi şarkı işinde de varsın lan. Arkadaşlar hadi beğeniyi bir 100 yapalım be. Beğeniyi 100 yapacağız Egemen. Şimdi herkes beğenecek canlı yayına. Canlı yayın beğenisi 100 olacak. Yani kısaca Zınks Latte olacak. Ne olacakmış? Zınks Latte. Hatta diyoruz.
Anne nerede?
Anneanneye geldik, mama yiyeceğiz. Ama önce 100 beğeni olması lazım. Bir de canlı yayını 10 dakika yapalım. Bir şey deniyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Aa, hayır. Hayır. Bağırma.
Vurma. Heh, kim bastı ona?
Baba.
Ha, tek parmağına nasıl basacaksın oğlum sen?
Abi.
O kadar güçlü müsün sen? Oğlum sen bu ayakkabıyı niye çıkardın? Ha? Bunu niye çıkardın? Bleh. Kok bakayım.
Ya.
<laughs> Kötü mü kokuyor?
Evet.
Oğlum ne yapıyorsun? Gizli bölgeleri açıyorsun bak, yapma. Hemen yapma ya.
Babacığım.
Babat. Babat. Babattığım de.
Babatam.
Aferin lan sana.
Dede.
86 beğeni oldu.
O. O. I. A. A.
Aa. 86 beğeni Egemen. Güzel mi?
A.
Şeftalili kokuyor değil mi? Oh. Bak böyle yap, böyle daha çok kokar. Şimdi daha çok kokacak. Anam, anam damladı. Hadi. Sıçtık. Bakayım nereye damladı o? Tamam, tehlike barındırmıyor. 99 beğeni. Yok mu bir beğenimiz be?
Bak. Tuttu.
Şeftali.
Tuttu.
Sever misin şeftali?
Tuttu.
Şeftali sever misin?
Tuttu.
Döküldü evet. Bir daha ters çevirmeyeceğiz. Şeftali sever misin Egemen?
Evet.
Tüylü mü tüysüz mü?
Tuttu.
Tüylü mü? <laughs>
Evet.
Ay, tüylü şeftali.